Hocam yine Tanpınar'la ilgili kitabınız Haz ve Günah'ta tehlikeli estetik diye bir ifade kullanıyorsunuz. Bu tehlikeli estetik ifadesini biraz daha açabilir miyiz? Estetiğin nesi tehlikelidir ya da nesi tehlikeli hale gelebilir?
Tanpınar gibi bir estetin bütün eserlerinde asıl amaç tabii ki güzellik, estetik olanı bulmaktır. Bu nedenle zaman zaman Tanpınar anlamı feda etmiştir. O çok beğenilen Huzur'da çoğu zaman anlamsal açıdan bir şey çıkaramayacağınız bir yığın cümle vardır. Fakat cümlenin estetik değeri, kelimelerin tedai dünyası ve kelimelerin ses değeri o kadar güzeldir ki siz anlam aramayı bir kenara bırakırsınız. Anlam ikinci, üçüncü planda kalır. O nedenle de Huzur'a bazen şiirsel roman derler ya, birçok yeri çünkü hakikaten şiir gibidir. Tanpınar anlamı feda ettiği için dile, dilin güzelliğine, metinleri estetik ama aynı zamanda bunun tehlikesi de vardır. Eğer bütün dünyayı tanımlamak için kullandığınız dil, estetiği ön planda tutan fakat anlamı geri planda tutan yahut anlamı hiç önemsemeyen çoğu zaman bir dil ise görünürdeki, yüzeydeki estetik hazzın altı boş demektir. Onun altında anlam olması gerekir. Tehlikeli olan şey bu anlamsal boşluktur. Anlamsızlık durumudur. Çünkü boşlukla anlamsızlık aynı şeydir. Bakın absürtten söz etmiyorum. Absürtün bile bir anlamı var. Boş. Sadece boş. Tanpınar'ın herhangi bir nesneyi, bir duygu durumunu analiz ettiği dil subjektif bir dildir. İlk cümlesi paragrafın genelde objektif bir ifade olarak, bir somut tespit olarak başlamakla beraber ikinci, üçüncü cümleden itibaren anlam kayboluverir. Romancının neden söz ettiğini çoğu zaman unuturuz. Çünkü sesin, cümlelerin güzelliğine takılır kalırız. Estetik bizi sarar, sarmalar Tanpınar. Ama bu cümle ne diyordu diye sorduğumuzda biraz önce de söylediğim gibi o imgesel dilin hem kaypak oluşundan hem Tanpınar'da anlamın çok önemli olmayışından, bakın bu tip kullanımlarında anlamı önemsemeyip dili önemsediğinden, dilin güzelliğini önemsediğinden biz kendimizi boşlukta hissederiz. Bunun adı tehlikeli estetiktir.
Bunu Tanpınar Saatler Ayarlama Enstitüsü'ne kadar olan süreçte fark etmişti bu tehlikeyi. Kendi hayatında benim Haz ve Günah'ta da açıkladığım üç büyük idealin üçünü de gerçekleştiremedi. Bunu zaten edebiyat üzerine makalelerde anlatır Tanpınar. Birisi bir medeniyet inşasıydı. Birisi ferdi saadetti. Birisi de iç huzuruydu. Uzlet dediği şey kendisinin ifadesiyle söylüyor. Bu üç problemi de, ideali de gerçekleştirememesinin sebebi kendi edebi metinlerinden çıkardığım bilinç dışı göstergelerini sonucu olarak söylüyorum. Kullandığı dildeki bu boşluktur. Estetiği önemseyip anlamı dışladığı için Tanpınar devrinde ayrıca anlaşılamamıştır. Bakın bu konu aynı zamanda o devirle de ilgilidir. Çünkü 1923 sonrası, hatta Tanzimat'tan sonra bu cemiyet için mühim olan şey estetik değil, anlamdır. Anlam sosyolojik bir değerdir. Geri kalmış, imparatorluk kaybetmiş, yeni bir cumhuriyet kurmuş, birçok savaşta yenilmiş, 20. yüzyıl başındaki savaşları kastediyorum. Ve İkinci Dünya Savaşı yıllarının o sefil hayatını yaşamış, görmüş bir cemiyette estetiğin fazla bir değeri ve önemi yoktur. Burada yediğimiz şey bizim nasıl karnımızı doyuruyorsa onun gibi zihnimize hitap eden daha somut bir şey deklare etmek gerekir. O da anlamdır. Tanpınar devrinin anlam tutkusunda örneğin uzak durmuştur. Hani edebiyat metinlerini yorumlarken kullanılan bir ifade var ya, patos. Tanpınar'da mesela patosun çok önemi yoktur. Halbuki 40'lı yıllarda, bakın Türk edebiyatına bakınız, patos daha önemlidir. Dediğim gibi yoksul bir cemiyette, bir imparatorluk kaybetmiş bir cemiyette daha dişe dokunur, yani anlamlı olan somut durumlardan söz etmeniz gerekir. Estetik daha soyut bir değerdir. Sonuçta bireysel bir tarafı vardır ve sadece sizi ilgilendirir, öznel bir husustur. Sizin şahsi, ruhsal, zihinsel eğitiminizle ilgili kazandığınız bir şeydir. Fakat anlamın toplumsal bir karşılığı vardır. Cemiyete bir ideoloji sunarsanız anlam ne olur mesela? Ya da o cemiyetin beklediği şeydir. Kendi devrinin şiirini, edebiyatını eleştirirken Tanpınar, hatırlarsanız, angaje sanattan söz ediyor. Angaje sanattan söz ediyor. Tanpınar angaje sanat olmak istemiyor, sanatkar olmak istemiyor.
Angaje sanatın, sanat ifadesinin altında işte anlam meselesi. Ama bunun tabii ki ideolojik içerikli bir anlam durumu söz konusudur. Bu ideolojik anlam ister Cumhuriyet'in prensipleri çerçevesinde olur, ister sosyalist olur, ister milliyetçi olur, ister İslamcı olur, fark etmez ama orada ne var? Angaje olunan bir ideoloji var ve insanlara bunu sunuyorsunuz. Cemiyet de bunu istiyor hakikaten. Çünkü cemiyetin sosyal yapısı, tarihi bunu gerektiriyor. Siz böyle bir cemiyette ne yapıyorsunuz? Anlamı değil, estetiği önemsiyorsunuz. Yalnızlaşmanız doğaldır bu durumda. Tanpınar hakikaten günlüklerine bakınız, yalnızlaşmıştır. Etrafındaki insanların birçoğu ideolojik bir takım angajmanlara girmiş, belli grupların içindeki insanlardır. Ama Tanpınar sadece klasik olmayı, yani büyük sanatkar olmayı önemsediği için ve büyük sanatkar olmanın yolunun da estetikten geçtiğini bildiği için yalnızlaşmıştır. Bu Tanpınar'ın bireysel hayatı açısından tehlikeli estetiktir. Huzur'un o ikinci ve üçüncü bölümdeki enfes dili örneğin tehlikeli estetiğin en somut göstergeleridir. Arzuyu şişirebilmek için dili sublime edici bir mahiyette kullanıyorsunuz nesneye karşı, arzunun nesnesine karşı. Fakat sonra nesneye ulaştığınızda onun çok da sublime edilebilecek bir unsur olmadığını görüp boşluğa düşüyorsunuz. Bunu şu söylediğim cümleyin anlam kelimesiyle değiştirin. Yani arzunun nesnesi bu sefer anlam olsun. Bir sevgili, bir makam değil de yaşamaya gerekçe olabilecek bir anlam diye düşününüz. Fakat ona ulaştığınızda da anlamı nedir? İşte diyelim ki sizin için yaşamın anlamı bir dinle izah edilebilecek imtihan dünyası, değil mi? Böyle diyelim. Dinin teziyle, dinin söylemiyle ifade edersek. Çabanızla ulaşıyorsunuz, o dille ulaşıyorsunuz. Fakat ulaştığınızda onun da bir boşluk olduğunu anlıyorsunuz ve yeniden arayışa geçiyorsunuz. Tanpınar'ın en çok sevdiği metinlerden birisi Albert Camus'un Sisif söylemidir, efsanesidir. Orada bulma ve kaybetme, kaybetme ve bulma anlatılır biliyorsunuz.
Evet, taşı yukarı kadar taşıma, sonra geri düşmesi.
Sisif efsane. Tabii.
Bu bir ceza olarak verilmiştir ama o metinde.
Evet. Tabii bunun tabii.
Tanpınar da mı ceza olarak görüyor?
Tanpınar da bunu tabii insanlığın aslında cezası olduğunu söylüyor. Biraz önce dedim ya, Tanpınar'da bireysel bir trajedi, biraz sonra toplumsal bir trajedi olur. Daha sonra bu evrensel bir insanlık trajedisi olur. Mümtaz'ın bulup kaybetmelerini, kaybedip bulmalarını bu efsaneyle açıklamaya başlarsanız biraz sonra varacağınız yer mitolojideki insanlık durumudur.
Anlam da böyle bir şeydir. Tanpınar'ın görünür dilinde, yüzeydeki o estetik kabiliyetinin altında çoğu zaman boşluk vardır. Tehlikeli kısım bu boşluktur.